Yeni evimiz çok güzel Maşa. Yaşasın. Hemen balkona çıkacağım. Oo, şuranın güzelliğine bak. Oo, ben akşam burada yatacağım. Ben de, ben de bak şu şezlongu alacağım. Sonra en üst kattaki balkona çıkaracağım. Oradan yıldızları izleyerek yatacağım ben de. Ama taşırken bana yardım etsene Maşa. Ben bunu merdivenlerden tek başıma taşıyamam. Eh, Maşa, tutar mısın? Geldim. Eh, tamam. Ben de geliyorum. Eh, teşekkürler Maşa yardım ettiğin için. Şimdi ben üst kata çıkacağım. Bana uzatır mısın? Eh, ay, ay. Keşke bu işleri koca ayıya yaptırsaydık. Biraz zorlandım ben. Doğru, haklısın. Ben de çok zorlandım. Tut. Tut hadi. Tutsana. Tamam, tuttum. Oo, aşırı iyi. Şuna bakın. Ben de burada yatacağım. Bu arada sana bir şey söyleyecektim ben Maşa. Biz yeni eve taşındık ama bir sorunumuz var. Neymiş Maşa? Şey, biz bütün paramızı evi satın almak için harcadığımız için hiç paramız kalmadı. Eve de yiyecek hiçbir stok falan almamıştık. Yani bu akşam anlayacağın aç uyuyacağız. Ne? Ev o kadar pahalı mıydı? İyi de o kadar pahalıysa almasaydın evi, şimdi ne yiyeceğiz biz? Açlıktan kuruyup gittikten sonra böyle bir evimizin olmasının ne anlamı var Maşa? Bilmiyorum, senin de seveceğini düşünmüştüm. Çocuklar, yeni evinizi ziyarete geldim. Ayrıca size bir tane yeni ev hediyesi de getirdim. Gelin gelin, açsınızdır, şunu yiyin. Oh be koca ayı. Ah. Of, ayağım kaydı. Maşa, Maşa, iyi misin? Buranın merdivenleri çok tehlikeli. Her an düşebilirsiniz. Ay, çok dikkatli ineyim. Maşa çok kötü düştü. Ne getirdin koca ayı bize? Maşa'yı boş ver şimdi. Bu ne? Açlıktan ölüyorum. Bu bir deve kuşu yumurtası olmalı. Yeni ev ziyaretine gelirken size hediye olarak getirdim. Aç olduğunuzu düşündüm. Ah! Ay koca ayı. Deve kuşu yumurtası mı dedin? Bu yumurta bayağı büyük gözüküyor. Ben mi yanlış görüyorum? Evet, tavuk yumurtasından daha büyük olur deve kuşu yumurtası. Emin değilim koca ayı. Deve kuşu senden küçük olur. Bu kadar büyük yumurtayı nasıl çıkardı? Onu da deve kuşuna sor canım. Bence bu deve kuşu yumurtası değil. Daha büyük bir şeyin yumurtası olmalı. Daha büyük bir şey ne olabilir ki?
Olamaz, düşündüğüm şeyse işimiz bitti demektir. Ne düşünüyorsun Maşa, söylesene, bizi de meraklandırdın. Bu bir dinozor yumurtası. Hemen bunu aldığın yere götürmelisin koca ayı. Yoksa işimiz biter. Ne? Dinozor yumurtası mı getirmişim? Olamaz, koca ayı infilak etti. Vaya! Hey! Kardeşimin yumurtasını çalan çocuklar sizler misiniz? Hayır, biz çalmadık. Bak şurada yatan var ya, o çaldı ama pişman oldu sonradan. Lütfen onu affedin, onu yemeyin. Biz etobur dinozorlar değiliz. Biz sadece bitkilerle besleniyoruz. Kardeşimi çalmanız hiç hoş değil. Onu geri götüreceğim şimdi. Çok özür dileriz. Lütfen bizi affedin. Bir yanlışlık oldu. Evet evet, lütfen kocayı affedin. Tamam. Sizi affediyorum. Yumurtayı eğer dokunmuş olsaydınız o zaman kötü olurdu. Neyse ki dokunmamışsınız. Nasıl korktum Maşa, anlatamam sana. Hemen sığınak yapacağım. Böyle durumlarda saklanırız. Bakın, buraya saklanabilirdik çünkü dinozorlar bu kadar dar bir yere giremez. Çok güzel bir gizli yer. Ben bugün burada yatacağım. Belki dinozorun annesi bize sinirlenip buraya gelir.
Ah, ne oldu? Hey, herkes nerede? Maşa, öbür Maşa, neredesiniz? Neyse, burası güvenli değildi en son hatırladığım kadarıyla. En iyisi kendime güvenli bir yer bulup saklanayım. Oo, işte buldum. Burası güzel saklanılacak bir yer olur. Hey maşalar, siz de buradasınız demek. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Şimdi maşalarla burada saklanacağız. Bir süre ortalıkta gözükmeyelim. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.